Melisa'nın ölümünün üzerinden bir yıl geçti. Bildiğim tek şey artık toparlanmam gerektiği. Aksi takdirde beni bekleyen bir problem var. Gerçi bu kez bayağı ikna edici bir tıp terimi kullandı. Geberip gideceksin aptal. Saati geldi. Kudurma zamanı.
Fırat, sana acil birini bulmamız lazım.
Ha yok, kısırlaştırdık biz onu.
Onu mu diyorum abi? Seni diyorum.
Okuldan istifa ediyorum.
Bırakmayacaksın.
Bırakacağım.
Bırakmayacaksın.
Bırakacağım.
Lütfen bıraksın. Belki niyeti de yok, ha? Ya bence bunu bir düşünün. Böyle sessizce, sakince.
Siz biraz gerginsiniz. Ben size bir içki ısmarlayayım ister misiniz? Hem daha rahat düşünürsünüz.
Aa, yok teşekkür ederim, ben bıraktım.
Su.
Senin hikayen ne?
Boş ver şimdi ağlarsın mağlarsın.
Öyle mi? Ölüyor musun yoksa? Lan bilmediğim çocuğunuz falan yok değil mi?
Ne kaliteli bir şaka bu ya Fatoş.
Benim çocuklarla aram çok iyidir.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum. Can biliyor musun? Bütün bunların hepsini mimarlar yaptı. Ben de mimarım.
Bunları sen mi yaptın?
Yo.
Ne yaptın o zaman?
Biraz çocukluk yapıyorsun.
Asıl sen çocukluk yapıyorsun. Orada bir sürü biberonum var.
Biberon mu dedi o? Kesin çalışmış önceden.
Zaman makinesini yapacağız değil mi? Geri dönüp anneme onu çok sevdiğimi söylemem lazım.
Rayında tren gibiyiz. İstersen binersin,
Hayatımıza girmeni istemiyorum. Daha önce aynısı olduğunda annem gitti ve geri dönmedi. Ve onu da kaybetmek istemiyorum.
Beni kaybetmeyeceksin.
Emin misin?